Hepinize merhabalar Borsa Babası takipçileri. Bu videoda Sasa Polyester analiziyle karşınızdayım. Bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın dostlarım. Şimdi Sasa Polyester'in fiyatı dostlar 4 lira 07 kuruş seviyesinde. Piyasa değeri 178 milyar TL civarında. FK henüz burada belirtilmemiş. Ve net kar marjı, net gelirleri çok kötü durumda. Sadece işletme masrafları yükselmiş. Ve yeni bir artık şey açıklanması bekleniyor dostlar. Bir bilanço açıklanması bekleniyor. Bu bilanço ile birlikte Sasa'da arkadaşlar yeni yükselişler bence kapıda gibi duruyor. Şimdi günlükte baktığımızda zaten bir RSI'da yeni haftada bence bir 5 liraya kadar bir yükseliş ben açıkçası bekliyorum tabii ki de. Bunları söyleyebilirim şimdilik. Yani grafik bence güzel duruyor. Tam müsaitlik bir zaman zarfı dostlarım. Zaten artık bakın yukarı yönlü bir o kesişim, bakın şu tam şu aralıktayız mesela, bakın tam şuradayız ve artık o yükseliş bence gelecek gibi görünüyor dostlarım Sasa Polyester'de. Sasa Polyester'de uzun vadeli anlamda neler olabilir? Bunlardan da bahsedeyim şimdi sizlere. Sasa Polyester'in ilk etapta 4,5 lira üstünde, 4,5 lira üstünde, bakın 4,5 lira üstünde haftalıkta özellikle kalıcı kalması gerekiyor. Yani haftalıkta bu seviyenin üstünde kalıcı kalabilirse Sasa Polyester'in ilk hedefi 6,5 lira seviyesi olacak. 6,5 lira seviyesi olacak. Yani ardından 9 lira seviyesine kadar sert yükselişler yeni dönemde, yani 4,5 lira üstüne kapattığı an hedefimiz 6,5 lira seviyesi. Şuralarda bir ufak bir düzeltme yer ve 9 liraya kadar arkadaşlar bir yükseliş gelebilir Sasa Polyester'de. Yani Sasa Polyester'in sadece bu haftayı, bakın bu kritik haftayı bence hatta bir daha bu hafta olmazsa bile ikinci haftayı 4,5 lira üstünde haftalıkta yeşil mumda kapatması gerekiyor. Bunların olduğu takdirde 9 liraya kadar dostlarım bir yükseliş bence gelebilir. Ve çoğu yatırımcı zaten bu hissede dostlar Sasa Polyester'de çoğu insan içeride kaldı. Yani şuralardan girenler var ta 2022 yılında, yani geçmişte. O yüzden artık o yatırımcı çıktığı an yeni bir yükseliş de gelebilir mi düşünüyorum. Hani şöyle biraz da dolar bazlı bakayım aslında. Dolar bazlı baktığımızda aslında bakın dolar bazlı baktığımızda bu hissenin aslında bir %400'lük yükseliş yapması gerekiyor. Peki buradan %400'lük yükseliş arkadaşlar ne kadar eder bakalım. Geliyoruz, geliyoruz.
Yani 20 liraya kadar, bakın 20 liraya kadar bir yükseliş olma ihtimali çok yüksek. Sasa Polyester tabii ki bu da dostlar 2020 uzun bir süreç olur yani bu 2026'da falan zorlar. 2027 yıllarında olabilir ama yine de benim tahminimce, çünkü biraz gerçekçi olmakta fayda var. Tabii piyasanın babaları ne diyebilir yani ne başka hamleler yapabilir yani. Benim düşündüğümü tam düşünmez. Hızlı hızlı, agresif yani devamlı tavan tavan sürdürebilirler hisseyi. Bunlar olabilir dostlarım. Başka bir şey söylemeyeceğim. Onun dışında herkes bakın bu video bittiğinde Borsa Asum Telegram sayfasına videonun açıklama kısmından gelsin, katılsın abi. Hepinizi buraya bekliyorum. Borsa Babası YouTube sayfasına mutlaka abone olun. Burada çok videolar gelmeye başlayacak artık dostlar. Başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.